Soru bir. Bu bilgiye bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamaz olan maddeyi arayacağız arkadaşlar. Hemen parçamızı bir okuyalım. Yazının icadıyla birlikte yazılı hale gelen hukuk kurallarının ilk örnekleri Sümerler'de görülmüştür. Çocuklar, Sümerler bir Mezopotamya uygarlığıdır ve ilk yazılı kanunlar Mezopotamya uygarlığı olan Sümerlere aittir. Öyleyse A şıkkına baktığımızda ne diyor? Yazılı hukuk fikri ilk kez Mezopotamya'da ortaya çıkmıştır. Evet, Sümerler Mezopotamya'da olduğu için ve yazılı kanunları ilk yazan kişi de Sümerler olduğu için A şıkkı doğrudur ve A şıkkını bu sebeple eliyoruz. B şıkkına bakalım. Hammurabi kanunlarında kısas esası geçerlidir. Hemen inceleyelim. Hammurabi hazırladığı kanunlarda dişe diş, göze göz, yani kısasa kısas demiştir. B şıkkını da ne yaptım? Eledim. D şıkkına bakalım. Hammurabi kanunları diğer kanunlara göre daha etkilidir. Şöyle inceleyelim. Zayıfların ve öksüzlerin koruyucusu, Tanrı adına ülkeyi yöneten adil ve insancıl hükümdar olarak kendini tanıtmıştır Hammurabi. Bu da ne demektir arkadaşlar? Göze göz, dişe diş de olduğundan dolayı Hammurabi kanunları tabii ki de diğer kanunlardan daha etkili olacaktır. E şıkkına bakıyoruz. Babil kralı Hammurabi ülkeyi Tanrı adına yönetmiştir diyor. Evet çocuklar, ne diyor burada bakın? Ülkeyi Tanrı adına yönetmiştir diyor. E şıkkı da doğru olduğu için eliyoruz ve geriye C şıkkı kalıyor. Laiklikle ilgili hiçbir bilgi vermemiş. Cevabımız C şıkkıdır. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi bir ülkede nüfusun artmasının o ülkeye sağladığı yararlar arasında gösterilemez? Parçamızı bir okuyalım. on dokuzuncu yüzyılda devletler siyasi, askeri ve sosyoekonomik nedenlerden dolayı nüfuslarının arttırılması yönünde çaba göstermişlerdir. Nüfus, askeri ve ekonomik gücü temsil ettiği için devlet adamları ülkelerindeki nüfusu arttırmaya yönelik kararlar almışlardır. Şimdi ben size bir şey sormak istiyorum.
Burada devlet kendi gücünü arttırmak için çalışıyor değil mi arkadaşlar? Yani halkın e, refahı artsın diye bir çalışma yok. Devlet kendisinin güçlenmesi için, işte askeri olur, ekonomi neyse güçlenmek için nüfusu arttırmaya çalışıyor. Arkadaşlar bakın, bir ülkede kişi sayısı ne kadar artarsa e, gelir o kadar düşecektir. Yani e, ekonomik ve sosyal refah ortaya çıkmaz. Örnek veriyorum, Çin'e bakalım. Çin evet çok güçlü bir ekonomisi var, çok kalabalık ama insanlar o kadar kalabalık ki karın tokluğuna çalışıyor. Yani kişi, kişi başına düşen milli gelir çok az, çok düşük. E, bu yüzden dolayı arkadaşlar cevabımız e, gösterilemez denilen cevabımız B şıkkıdır. Evet, ülkenin ekonomisi artar, askeri artar, yeni e, yerler e, ele geçirilir, buraya o nüfustan insanlar yerleştirilir, siyasi gücü artar ama halkın refahı artar diyemeyiz. Cevabımız B şıkkı. Soru üç. Buna göre Divan-ı Hümayun ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Parçayı biraz inceleyelim. Osmanlı Devleti'nde birinci derecedeki siyasi, adli, askeri, örfi ve mali işler Divan-ı Hümayun'da görüşülür. Padişahın onayı ile karara bağlanırdı. Irk, dil, din ve mezhep farkı gözetmeden Osmanlı ülkesinde yaşayan herkes Divan-ı Hümayun'a başvurabilir, hakkını arayabilirdi. Buna göre hangisine ulaşılabilir diyor. Bakalım. Divan-ı Hümayun bir danışma meclisidir. Ee, burada fikirler konuşulur ama son söz kiminmiş arkadaşlar? Onayı kim veriyormuş? Padişah veriyormuş. Son söz padişahınmış. Öyleyse Divan-ı Hümayun danışma kurulu olarak çalışmıştır diyebilirim. Yani üçü alabilirim. İkiye bakalım. Fatih döneminden itibaren önemi artmıştır diyor. Fatih Sultan Mehmet'le ilgili herhangi bir şey söylememiş. Bunu eledim.
Biri inceleyelim. Halkın iradesini yönetime yansıtmıştır diyor. Arkadaşlar sakın hataya düşmeyin. Bunlar tuzak sorulardır ve her zaman böyle soru gelir. Halkın iradesi ne demektir çocuklar? Ülkeyi, ülkede bulunan halkın yönetime katılması ve yönetimde söz sahibi olması demektir. Arkadaşlar, evet din, dil, ırk ayrımı olmadan e, insanlar buraya başvurabilir veya işte Divan-ı Hümayun'da görev yapabilir ama halk yönetime katılıyor olsaydı son söz padişahın olmazdı arkadaşlar. Yani milli irade halkın kendi kendini yönetmesi demektir. Fakat gördüğünüz gibi burada son söz padişahın olduğundan dolayı halkın yönetime katılması ile ilgili hiçbir şey söyleyemeyiz. Bu yüzden dolayı biri elemek zorundayız. Cevabımız sadece üç, yani beş C şıkkıdır. Soru dört. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Arkadaşlar burada bir Anadolu'nun haritası verilmiş. Gördüğünüz gibi şıklarımızı inceleyelim. A şıkkı Anadolu'nun doğusunda Akkoyunlular bulunmaktadır diyor. Evet, Anadolu'nun doğusunda şöyle çizelim. Akkoyunlu Devleti bulunmaktadır. Ulaşılamazı aradığımız için buna ulaştık ve eliyoruz. B şıkkı Bizans İmparatorluğu'nun hem Balkanlarda hem de Anadolu'da toprağı bulunmaktadır. Çocuklar şurası, şu bölge böyle olduğu gibi Bizans'ın elinde ise şurası, bakın şu köprüler ne yapıyor biliyorsunuz ki kıtaları ayırıyor. Çanakkale ve İstanbul Boğazları kıtaları ayırıyor. Doğu tarafı Anadolu toprakları veya Asya toprakları, batı tarafı ise Balkanlar veya Rumeli toprakları diyebiliriz. Öyleyse Bizans İmparatorluğu'nun hem batıda yani Balkanlarda hem de Anadolu'da toprağı olduğunu söyleyebiliriz. B şıkkını da eliyoruz arkadaşlar. Evet. C şıkkına bakalım. Anadolu'da siyasi birlik sağlanamamıştır diyor. Arkadaşlar siyasi birlik ne demektir?
Anadolu'da siyasi birliğin olması, bütün şu bulunan beyliklerin tek bir devlet altında, tek bir bayrak altında toplanması anlamına geliyor. Fakat gördüğünüz gibi burada her beylik, her Türk beyliği kendisine belli bir toprak parçası almış ve kendileri e, küçük bir şekilde kendilerini yönetiyor. Yani Anadolu'da e, Türkler e, siyasi birlik evet sağlayamamıştır. Bu yüzden dolayı C şıkkını da elemek durumunda kalıyoruz. Devam edelim. D şıkkına bakalım arkadaşlar. D şıkkında ne demiş? Trabzon ve çevresi Türk beyliklerinin hakimiyeti altında değildir demiş arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Trabzon'da ne var bu dönemlerde arkadaşlar? Ee, şöyle bakalım. Ee, Trabzon İmparatorluğu yani Rumların elindedir arkadaşlar. E şıkkına bakalım. Anadolu'nun en güçlü beyliği Eretna Beyliği'dir demiş. Arkadaşlar şimdi e, yanıl, bu sizi yanıltmasın. E, Eretna Beyliği'nin toprakları büyüktür ama bunların arasında e, en güçlüleri Candaroğulları'dır. E, yani topraklarının büyük olması onun güçlü olduğunu göstermez. E, böyle tuzak sorulara e, düşmemenizi tavsiye ederim. Cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Bakın toprakları en büyük olanı sormuyor. En güçlü olanı soruyor. Toprakların büyük olması onun en güçlü olduğunu göstermez. E, cevabımız E şıkkıdır. Soru beş. Bu bilgilere bakılarak yargılarından hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar burada isterseniz önce bir okuyayım. Uzun ama okumam e, gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Kamuoyu, kamuoyu kavramını İngilizler halkın düşüncesi, Fransızlar ise toplumun tavrı anlamında kullanmışlardır. Osmanlı Devleti'nde kamuoyunun şekillenmesi, Batı ile temas ve matbaanın yaygınlaşmasıyla daha belirgin hale gelmiştir. Matbaanın yaygınlaşması ve Türk basınının gelişmesi, aydın sınıfın toplumda ve devlet üzerindeki etkinliğini arttırmıştır. İkinci Mahmut döneminde ilk resmi gazete olan Takvim-i Vekai'nin çıkarılması ve halkın devletin yaptıklarından haberdar olması Osmanlı'daki ilk kamuoyu uygulaması sayılmıştır. Gördüğünüz gibi Takvim-i Vekai Osmanlı Devleti'nde ilk kamuoyu uygulamasıdır.
Yani devletin yaptıklarından halk bu gazete ile haberdar edilmiştir. Gazete ve dergiler ikinci. Abdülhamit döneminde kamuoyu oluşturan en önemli iletişim araçları olmuştur. Bire bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde kamuoyunun oluşmasında Takvim-i Vekayi gazetesinin önemli bir rol, rolü vardır. Evet, burada demiş zaten Takvim-i Vekayi kamuoyu uygulamasını başlatmıştır diyor. İki. Halkın devletin yaptıklarından haberdar olmasında basın yayın faaliyetleri etkili olmuştur. Tabii ki de arkadaşlar e, gazete, dergi e, gibi kitle iletişim araçları ile e, halk e, devletin çıkardığı ya da ba- başka e, kitlelerin çıkardığı, başka kişilerin çıkardığı e, gazeteler e, halkın haberdar olmasını sağlar. Üç. Gazete ve dergiler devlet matbaasında basıldığından özgür bir yayın, yayın politikası izlenememiştir diyor. Bununla ilgili hiçbir bilgi vermemiş. Sadece devletin e, çıkardığı gazeteden ve halkın e, buna e, haberdar edildiğinden bahsetmiş. Bu yüzden cevabımız D şıkkı, yani bir ve iki.